Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, ÖZATA Denizcilik işlem görmeye başlıyor ve başladı saat dokuz elli beş itibariyle. Şöyle sizlere ÖZATA Denizcilik'te tavandaki lot miktarını göstermek istiyorum. yirmi dört milyon yüz kırk yedi bin lot. Evet, tavanda muazzam bir rakam. Zaten on üç buçuk milyon dolaşımdaki lot vardı. yüz on beş kırk altıya kadar yirmi dört milyon iki yüz on dokuz bin adet emir yazılmış. Peki satılan lot? Orası daha bir güzel arkadaşlar. Sadece beş yüz kırk beş bin T L'lik, yani dört bin yedi yüz yirmi altı adet hisse satıldı. Peki eşleşme öncesi durum neydi? otuz milyonun üzerinde başladı. Yavaş yavaş düştü. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı derken yirmi altıda uzun bir süre kaldı. Hatta dokuz elli dörde kadar yirmi altı milyon lottu. Ama dokuz elli beş açılışı yirmi dört nokta bir milyon. Şu an yirmi üç milyon sekiz yüz bin. Satılan lotları görüyorsunuz. on üç on iki lotlar yirmi üç milyon yedi yüz altmış iki bin, yedi yüz elli dokuz bin. Şöyle baktığımızda işlem hacmi de yedi yüz otuz bin T L'ye çıktı. yedi yüz elli bin lira. Şöyle size açılış öncesi dokuz elli beş öncesi eşleşmeyi de göstermek istiyorum ÖZATA Denizcilik'te. Ekranda gördüğünüz gibi şöyle eşleşmeyi büyüterek göstermek istiyorum. yirmi dört milyon altı yüz bin lot var. E, dokuz ellide saat dokuz ellide bu civardaydı lot. Daha sonra dokuz elli dörtte yine yirmi dört milyon altı yüz bin lot var. Ee, bekleyen, tavanda bekleyen. Yine açılışım dokuz elli yedide de dokuz elli beşte işlem gördüğünde tavanda yirmi dört milyon yüz kırk yedi bin lotla açılmış oldu. İşlem hacmi sekiz yüz kırk sekiz bin T L oldu. yedi bin üç yüz seksen altı lot satıldı sadece. Tavandaki lot miktarına baktığımızda yirmi üç milyon dört yüz yetmiş altı bin lot var. Burada bireysel yatırımcılar sakın, e, ola ki buradaki lotların satıldığını düşünmesin. Satılan lot miktarı sadece yedi bin beş yüz lot. Onu söylemek isterim. Buradaki tavandaki lotlar iptal ediliyor. Alamayacağını düşüncüler, düşünen yatırımcılar tavandaki lotlarını iptal etmek zorunda kalıyor veya kolokasyonuna emir girenler, e, alamayacaklarını düşünerek iptal ediyorlar. Peki alan kim? Sadece iki tane kurum almış. Deniz almış dört bin dört yüz yirmi altı lot. Tacirler iki bin sekiz yüz yedi lot. Yani burada sadece iki tane kolokasyonla alabilen kurum varken bireysel yatırımcıların satması üzücü. Bireysel yatırımcılar bu lotlarını satmasınlar arkadaşlar. Beklesinler, e, lütfen. Çünkü burada, e, gerçekten, e, uzun bir tavan serisi görebiliriz. Kurumsal yatırımcıların da uzun bir süre burada satış yapacağını düşünmüyorum. Burada şunu demek istiyorum ben, e, arkadaşlar sizlere. Bakın burada birbirleriyle yarış ediyor. Kolokasyonlar bile, e, binlerce E, yani e, şunu söyleyeyim. En uygun fiyatlı kolokasyon elli bin T L. Tabii ki on bin liralık da var ama onlar emir başına. Yani emir başına on bin lira ödüyor. Ama elli bin T L'nin altında bir kolokasyon yok. Bu kişiler, yatırımcılar bu paraları verirken sizin ellerinizdeki lotları almak için de adeta birbirleriyle yarışıyorlar. O yüzden hisselerinizi satmayın arkadaşlar. Satan kim? Ziraat bin beş yüz yirmi bin lot. Vakıf bin dört yüz yirmi altı lot, Garanti bin üç yüz kırk bir lot, İş Bankası yedi yüz. Yani bireysel yatırımcıların sattığı çok belli oluyor. Burada şu anda daha kurumsaldan herhangi bir satış gelmemişken bireysel yatırımcılar da ellerindeki lotları tutsunlar arkadaşlar. Onları satmasınlar. Gündoğdu Gıda'ya bakalım. Gündoğdu Gıda'da da yüzde sekiz, üç yüz elli altı bin lot alıcılı, yüz bin lotta satıcılı. Kim almış? Deniz almış üç yüz yetmiş üç bin lot. Bankof iki yüz seksen üç bin lot. Satan taraf A bir Kapital üç yüz altmış iki lot, üç yüz altmış iki bin lot. Şeker'de iki yüz altmış iki bin lot satmış burada. Evet, A H E S gayrimenkulde altı yüz yetmiş beş bin lot alıcılı, beş yüz dört bin lotta satıcılı. Burada e, durum bu şekilde. Bir de e, Bahadır Kimya'ya bakalım. Dün tavan yapmıştı. üç yüz on beş bin lot alıcılı, beş yüz kırk bin lotta satıcılı. Info almış altmış beş bin lot. A bir Kapital iki yüz doksan bin lot satmış burada. Evet, tekrardan yirmi üç milyon iki yüz bin lot ama satılan daha bir lot miktarı yok. Sadece dokuz yüz seksen sekiz bin, sekiz bin beş yüz lot satıldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.